Merhabalar, hepinize selamlar. Nasıl Yapılır Türkiye kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber doğal yöntemlerle mavi tık nasıl alınır Instagram'da onu anlatmaya çalışacağım. Herhangi bir hurda vesaire bilmem ne hiledir vesaire bunu yapmayacağız. Çünkü onların şöyle de söyleyeyim, videoya başlamadan önce bu videoyu çok kısa tutacağım. Çok böyle kafanızı karıştırmayacak şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle mavi tık hile hurdayla bu olmuyor kesinlikle. Çünkü videonun sonlarına da doğru göre, göreceksiniz. Bir başvuru yapacağız. Bu başvuruyu da aynı sizin bizim gibi etli, canlı, kanlı insanlar bakacak ve kontrol edip onaylayacak. Herhangi bir Instagram'ın robot kişi vesaire böyle yani otomatik onaylanma vesaire gibi bir şey olmuyor. Onları hiçbir işe yaramıyor videoya başlamadan önce. Şimdi bizim mağazabudur nokta com bir alışveriş sitesi, yaklaşık bir dört beş aydır da aktif olarak bize ürünlerini tanıtımını yaptığımız bir alışveriş sitesi ve bunun Instagram'ı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Birçok ürünlerini bizim kanalımızı takip edenler bilir. Birçok ürünlerini YouTube kanalımızda tanıtımını yapmıştık, video çekmiştik vesaire. Şimdi burada biz mağazabudur nokta com'un Instagram adresine mavi tık alacağız. Şöyle söyleyeyim, mavi tık nasıl alınıyor? İlk önce şunu da kesinlikle söylemek gerekirse iki üç aylık bir Instagram hesabınız yok ve aktif kullanılmıyorsa, sıfır gönderiniz veya herhangi bir takipçiniz ve etkileşim ve erişim olmuyorsa buna herhangi bir mavi tık alamıyorsunuz. Demin söylediğim gibi hile vesairede de hiç uğraşıp vaktinizi harcamayın. En az şöyle söyleyeyim, bin takipçinin yukarısında gerçek takipçiler olması gerekiyor. Bot olmaması gerekiyor. Ve en az da yirmi otuz tane de normal gönderi ve hikaye paylaşmanız da gerekiyor. Yani aktif kişiler sizi devamlı görmesi gerekiyor Instagram'da mavi tık almanız için arkadaşlar. Ve şöyle ikinci bir olanakta mesela mağazabudur nokta com değil de bunu ben kendi adımla alsaydım. Şöyle de kendi hesabıma gireceğim. Mesela burada Semih Sengir diye benim bir Instagram hesabım var. dört bin yüz yirmi altı yaklaşık bir sekiz dokuz yıldır da aynı hesabı kullanıyorum. Şimdi ben burada mavi tık almam için bize önce Google diyor ki sen aktif biri misin? Yani Twitter vesaire, işte Facebook vesaire kullanıyor musun diyor. Ve diyor ben seni Google'da arattığım zaman bir blogger'da veya bir haber sitesinde veya X bir yerde ben, seninle bir haber çıkıyor mu? Benimkinde çıkmayacak sadece çünkü Instagram kullanıyorum. Facebook vesaire kullanmıyorum. O yüzden size göstermek amacıyla mağazabudur nokta com'a gireceğiz. Yani şimdi bize mavi tık vermeden önce Instagram bize şunu söylüyor. Ben diyor Google'a yazdım diyor. Mağazabudur nokta com diyor. Senin bir siten var mı? Var. Burada herhangi bir sitemiz, yani sitemizde var, Facebook adresimiz de var, Twitter adresimiz de var vesaire. Hatta birçok haber sitelerinde vesaire, hatta bir beş altı tane normal böyle şeylerde, sitelerde bu mağaza budur'un kendine ait mağazabudur nokta com yazınca bir yani tüzel, devamlı, açık bir sayfa olduğunu, internet sayfası olduğunu ve kişi olduğunu buradan görebiliyoruz. Şimdi bizim adımızaysa tekrardan Instagram'a gireyim. Bizim adımızaysa, yani kişinin adınaysa bunu nasıl yapacağımızı size göstereceğim. Mesela şurada mavi tıklı kişilere Bakalım. Mesela şöyle Kerim Sabancı, Seçil Gür, Fethi Sabancı vesaire bunlar tanınmış kişiler ve mavi tıkları var. Şöyle Hacı Sabancı vesaire diye geçiyor. Mesela Kerim Sabancı'nın kendi Instagram adresine girdiğimiz zaman şöyle kırk altı bin altı yüz kişilik bir sayfası var ve gördüğünüz gibi mavi tık da var. Şimdi burada Instagram bize şunu soruyor. Yani ben diyor seni arattırdığım zaman internet üzerinde diyor ben seninle alakalı haberler bulabilecek miyim? Onu da şöyle göstereyim. Mesela Google'a Kerim Sabancı yazacağız. Evet, burada direkt Wikipedia'da vesaire şöyle de göstereyim. Wikipedia, Instagram, Milliyet'te vesaire Kerim Sabancı diye birçok paylaşım bulunmuş. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Şahısı biz mavi tik almak için nasıl onaylayacağız? Bu bir iş adamı. Wikipedia'da öyle geçiyor. İşte bin dokuz yüz doksan altıda doğmuş vesaire. Şimdi bunların hepsini kapatıyorum. Daha sonra bunları göstereceğim. Başvuru onayıcına gireceğiz. Şimdi Google'a geldik. Herhangi bir internet siteniz olması gerekiyor mu? Olursa tabii ki daha güzel olur. Ama şöyle de yapabilirsiniz. Mesela Google'un kendi mavi tıka başvuru yapmadan önce Blogger'dan kendi adınıza ait Blogger oluşturabilirsiniz. Direkt Blogger yazdığınız zaman blogger nokta com'a gidiyor. İlk olarak blogunuzu oluşturun diyor ve buradan mesela şöyle Gmail hesabımızın tekrar şifresini yazarak ve bir Gmail hesabı yoksa Gmail hesabı oluşturarak bir, bir Blogger açabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada diyor ki başlık diyor. Mesela burada Semih Sancar olarak ben bir işte mavi Instagram hesabım var. Bu Instagram hesabına mavi tik alacağım. Burada bir blogger oluşturabilirsiniz. Adres mesela burada Semih Sancar. Maalesef bu blog otuz dört yapayım. Sonraki diyeyim. Evet, burada da Semih Sancar. Son diyeceğim arkadaşlar. İşleniyor diyor. Bu şekilde buraya da kendi adınıza şurada yeni yayın der diyerek burada kendi adınıza mesela Semih Sancar kimdir? İşte bir müzisyen vesaire veya X bir kanal arkadaşlar. Haber kanalı olabilir, kişisel blog olabilir vesaire. Burada yazın. Ama bunu yaptıktan sonra da hemen mavi tıka başvurmayın. Şöyle söyleyeyim. Google'a Semih Sancar yazdığınız zaman şöyle. Mesela Google'a burada Semih Sancar yazdığınız zaman eğer altında Semih Sancar blogger diye vesaire çıkıyorsa ondan sonra mavi tıka başvurabilirsiniz. Aynı şekilde eğer kişisel bir hesabınız varsa mutlaka Twitter, Facebook vesaire sayfanız gerekiyor mavi tık alabilmeniz için arkadaşlar. Onu da kesinlikle söyleyeyim. Aynı şekilde Blogger'dan hariç mesela ücretsiz Wix gibi, mesela bedava bir şekilde Wix diye bir internet sitesi var, wix nokta com'dan gene aynı adınızla wix nokta com'dan site alabilirsiniz. Şöyle de tekrar gene Instagram'a gireceğim. Mesela Wix'te bir sayfa oluşturdunuz kendi adınıza, kişisel bir hesap oluşturdunuz. Şurada hani Türkiye'nin hızlı ve güvenilir alışveriş sitesi mağazabudur nokta com diyor ya. Şuradan profil düzenleyerek hatta girdiğiniz zaman bu internet sitesini Wix'in veya bana kalırsa Blogger'dan yapmanız daha gerçekçi oluyor.
Blogger'ı buraya internet sayfanızda yazmayı mutlaka unutmayın. Yani Blogger bilmem ne vesaire, bu linki kopyalayıp buraya yapıştırıp bitti diyebilirsiniz. Çünkü Instagram mavi tika başvuru yaptıktan sonra mutlaka o sayfaları da göze, göz atacaktır. Daha sonra mavi tık alabilirsiniz. Dediğim gibi bin aşağısı takipçi olanlara Instagram mavi tık vermiyor ve kesinlikle iletişimi olanlar, yani şurada bir sayfaya girdiğiniz zaman beğeniler vesaire varsa burada işte yüz, iki yüz, üç yüz vesaire beğeniler vesaire devamlı olmanız gerekiyor. Yani boş bir hesaba veya bir çakma hesaba herhangi bir mavi tık alamıyorsunuz. Şimdi mavi tıka başvuru yapacağız arkadaşlar. Mavi tıka nasıl başvuru yapılacak onu göstereyim. Evet, mavi tıka başvuru yapmadan önce ne yapıyorduk? Takipçi sayımızı bin yapıyorduk. Bunlar organik kişiler oluyordu. Çakma böyle hani kişilerden oluşmuyordu. Daha sonra Blogger veya bir WordPress'te kendi adımıza bir internet sitesi açabiliyorduk. Mesela ben neyim? İçerik editörüyüm vesaire. Bununla alakalı makaleye ya Blogger'dan ya da Wix gibi ücretsiz internet sitelerinden sayfalar oluşturuyorduk. Ve mutlaka Twitter, Tumblr olabilir, Facebook olabilir vesaire. Bu sitelerde de kaydımız oluyordu. Yani bizim mesela benim adım Semih Sengir. Semih Sengir yazdığım zaman aynı şekilde Twitter hesabımda olmalı, Facebook hesabımda olmalı, aynı şekilde bir internet sitemde olmalı. Eğer internet sitem yoksa Blogger veya işte Wix gibi ücretsiz internet sitelerine kayıt yaptıktan sonra ve oluşturduktan sonra hemen mavi tık almıyorsunuz. Onun Google'a yani arattırmaları düştükten sonra mavi tıka başvurabiliyorsunuz. Şimdi mavi tıka başvuru yapalım. Şimdi şu yukarıdaki üç noktaya tıkladıktan sonra, üç çizgiye tıkladıktan sonra ayarlara tıklıyoruz. Burada hesap var arkadaşlar. Hesaba tıklıyoruz ve altında da doğrulama, asıl fotoğrafların altında doğrulama talebi var. Doğrulama talebine tıklıyoruz. Şimdi burada zaten bizim kullanıcı adımızı direkt veriyor. Burada ad soyad diyor. Mesela kullanıcı adım benim Semih Sengir olsaydı, diğer hesabımdan buna başvuru yapsaydım ad soyad da Semih Sengir olarak yapacaktım. Burada bilinen ad diyor. Burada Semih diyorum. Sen diyor burada kategori ne iş yapıyorsun bana diyor. Abi işte hesabın için bir kategori seç kısmına tıkladığımız zaman buradan medya, sport, müzik, mesela ben bir müzik kanalıyım veya bir müzikle uğraşıyorum vesaire. Buradan bunları veya bir blogger'ım, mesela demin söylediğim gibi eğer bir bloggersanız, içerik editörüyseniz vesaire bu blogger'ı seçmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Mesela blogger'ı seçtim ve burada bana diyor ki lütfen bakın şurada lütfen kimliğinize bir fotoğraf ekleyin. Benim adım neydi abi? Semih Sengir. Bu arada gerçek adım da Semih Sengir. Bu arada Semih Sengir ise pasaport, ehliyet, kimlik vesaire ön tarafını çekerek başvuru yapabilirsiniz. Şuradan dosya seç deyip başvuru yapabilirsiniz ve gönder dedikten sonra iki hafta içerisinde doğrulama talebiniz geliyor ve mavi tıkı almış oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, video buraya kadar da. Şimdi ben bunu Matavik Semih Sengir olarak vesaire yapmayacağım. Bu çünkü şirket hesabı. Ben burada şöyle söyleyeyim. Eğer şirket adıysanız, yani mağazabudur nokta com mesela bir şirket S S C Grup Limited şirketine bağlı bir şirket arkadaşlar. Ben burada dosya seç dediğim zaman Burada işte S S C grup ad soyadı yazacağım. Daha sonra buraya aşağıya da bilinen ad S S C grup yazacağım. Buraya geleceğim ve diyeceğim ki şu blogger'dan mesela şöyle organizasyon brand business diyeceğim. Firma çünkü bu arkadaşlar. Ve buraya da herhangi bir şurada dosya seç olayı var ya, ben burada dosya seçtiğim zaman şurada bu firmanın vergi dosyasını seçeceğim. Yani vergi levhasını seçip göndereceğim arkadaşlar. Eğer bir şirketseniz, mavi tık almaya çalışıyorsanız bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer ki şahsi dediğim gibi mesela benim adım Semih Sengir, mavi tık almaya çalışıyorsunuz. Aynı şekilde dosya seçip ehliyetinizin, pasaportunuzun veya kimliğinin ön tarafını çekerek e, dosya seç dediğim zaman gönderi tıklayın. X şu da var. Mutlaka okunaklı veya tarayıcıdan vesaire kimliğinizi seçin ki Semih Sengir okunsun. Yani kimliğinizin ön tarafı okunsun. Demin söylediğim gibi hileli, hurdayla mavi tık alınmıyor. O videolara itibar etmeyin ve kesinlikle Instagram hesabınızın iki aylık vesaire olmasına çok dikkat edin ve aktif bir hesap ve aktif bir hesap olmalı. Sizi takip edenler gerçek hesaplar olmalı. Botlarla vesaire mavi tık alamazsınız. Ve yani demin söylediğim gibi adım Semih Sengir. Google'a yazdığınız zaman bir internet sitesi, Twitter hesabı, Facebook hesabı çıkmıyorsa mavi tıkı da alamazsınız arkadaşlar. Evet, video buraya kadardı. Umarım işinize yarar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere.